Ormancı lütfen bana uzak oyna. Bana gank gelme. Lütfen yazdık arkadaşlar. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus Birincisi. Bugün Platin'le Elmas arası Belo'dayız. Karşımızda Aatrox var. Girdiğim ürünler şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Doran yüzüğünün yanına iki tane pot aldım. Hayalet üzerine tutuştur girdik. İlk E yeteneğini açıp Aatrox koridora gömeceğiz abi. Bu adama bu kadar yardım yeterli. Arkadaşlar videolara çok fazla emek ediyorum. O yüzden bir tane beğeni bırakmayı unutmayın. Sizlerden üç bin beğeni bekliyorum. Aynı zamanda kanal yüz bin abone olacak. Destekleyenlere çok çok teşekkür ederim. Mükemmelsiniz. Bakın adam Aatrox abi çok güçlü bir çar. Ama biz böyle E ata ata onu yorarak öldürüyoruz. üç farmı var, tutuşturu var, yenilmezi var. Kesinlikle yaklaşmıyorum. Burada amacımız mesafemizi koruyup adamdan hasar yememek. Minyon kaçırabilirsiniz, stack alamayabilirsiniz ama amacımız adamdan uzak durmak ve hasar atmak. Bakın sadece bunları yapın, tamam. Aatrox geldiyse bu şekilde dövebilirsiniz. Q'mu açtım, bir tane daha attık. Hemen üzerime atlayıp bir E Q yapacak sanırım ama yaklaşmıyorum. Sinir etmeye devam ediyorum adamı sürekli. Berk ömürlü. Hadi bakalım Berk, sonun elimden olacak. Biraz bekleyelim. Çok mana harcamak istemiyorum. O da pasifiyle canını yeniliyor. Şöyle bir tane daha yaptık. Kemik zırhı gitti. Minyonlara çok değdirmemeye çalışıyorum ki koridor bana doğru gelsin. üç level oldu. Burada fazla vurabilir. Dikkatli olun. E'miz bir seviye daha atlasın zaten bu adam çok fazla hasar yemeye başlayacak. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Şu büyük minyonu almam lazım. Q ile değil de E ile de alabilirsem iyi olur. Güzel alabildim. W atacaktır. Bakın üzerinize geliyorsa W dümdüz atar. Böyle hani sizin yürüdüğünüz yere doğru atar. Onu tahmin ederek böyle sağa sola doğru muğlamaya çalışın. Eğer yediyseniz de direkt sağa ya da sola hareket edin. Böylece kaçabilirsiniz. Adam hemen base atacaktır. Çünkü korkak abi. Koridoru donduruyor gibi yapacağım. Bakın adam yapacağı hareketleri söylüyorum size. Hemen yukarı doğru kaçtım ve W'sundan çıkabildim. Birazdan ölü bu adam. Q ile stack kasalım. Birazdan ölüsün be dostum. Şöyle bir yavaş attım. E'mi attım, tutuşturma attım, aletimi bastım, öldü. Bye bye. Bu da öldü bu arada. Zorlasam öldürür müyüm? W'su çok O P. Öldü. Nasıl kestim? Peksimet sayesinde kesebildim adamı. Peksimet ekstradan mana kazandırdı, canımızı yeniledi. Peksimet çok güçlü bir ürün, kullanın. Elo kötü değil bu arada. Mastery'i orada kesebileceğine inandı beni. Elo'muz gayet elmas elo. Şöyle bir E. Bu arkadaşı üzebildiğimiz kadar üzeceğiz. Bakın Q'larını zaten boşa kullandı.
Sanırsam yüz K falan da bir Aatrox'u var. Çıktık buradan. Bir tane daha atalım. E'yi adama atamadım çünkü biraz korkuyorum canım az olduğu için. Ölmeyelim, hadi bir base atalım. Gelince biraz daha öldüreceğiz bu adamı. Şu an yüz elli altın veriyorum yani. Adamı ölürsem hiç worth olmaz. Evet, takımımızda Drill Pembe, okumayalım bunu. Emel Bozkurt, Guided Arrow, Star Hunters. Bu adam Guided Arrow sıfıra üç oldu. Güzelce fitliyor. Biz de İonya çizmelerini aldık. Yanına bir tane Tanrıçanın gözyaşı aldım ki manamız bitmesin. Normalde Aatrox'a karşı ağır yara al falan dersiniz ama ağır yaraya ihtiyacımız yok arkadaşlar. Biz ağır yaracı değiliz. Zaten tutuşturum var. Ağır yaraya ne gerek var değil mi? Buradan şu büyük minyonu almam lazım. Aldım. Hemen attım. O da güzel hasar verdi bu arada. Ne yapacağım? Dizginsizim geldi. Buradan hemen bir şöyle flash alalım. Bir tane daha atabilseydim keşke. O E'yi niye öyle attım bilmiyorum ama attık. Sıkıntı yok. Ultisi olduğu için çok iyileşecek. Ignite'ımı beklemem lazım. Şöyle bir E hasarımızı verdik. Bakın artık rahatça stack kasabiliyorum. Bizi zorlayan Aatrox zorlayamıyor arkadaşlar. Normal kassam bu adam minyonları dondurur. Bir şeyler yapardı yani mutlaka. Kesinlikle Aatrox'a karşı böyle oynayın. Kaç sezonluk deneyimim var benim. Sizlere öğretmeye çalışıyorum. Öğrenin yani. Birazdan base atacaktır. Sanırım öldü adam Ignite'im gelirse. Master Yi burada gibi hissediyorum. Bence yanlış değilim. Master Yi burada. Master Yi'nin burada olduğunu nasıl tahmin ediyorum? Adamın can az ve üzerime oynuyor abi. Çok saçma bir hareket yapıyor. Saçmalıyorsa rakibiniz, rakip ormancı da burada bir yerdedir. Şöyle bir şey yapacağım. Bir Flash Ignite Q atacağım ama olmadı abi. Birazdan ölürsün be Aatrox. Öldü. Çılgın Aatrox'u yargılıyoruz. Ya hiç zorlanıyor muyum bakın arkadaşlar koridoru oynarken? Hiç zorlanmıyorum. Siz de böyle oynayın. Kendinize güvenin. E'lerinizi tutturun. Böyle koridor ittirince gank yiyebiliyorsunuz. Haritayı izlemeniz lazım. Ben haritayı izliyorum. Hani izlemiyormuşum gibi göz- görünebilir ama kesinlikle haritayı da izliyorum. üç defa E'ye verdikten sonra Q fullleyin. Bir de Nasus'ların yaptığı çok büyük bir hata var. Arkadaşlar savaşırken rakibinizin her zaman önüne geçin. Eğer rakipten üstünseniz, yani sizden kaçmasını istemiyorsanız önüne geçmeniz lazım. E'lerinizi atmayın abi. Bir, şöyle yapıyorsunuz Nasus oynarken. E atıp adama Q vurmaya çalışıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz bakın, anlatayım muhabbeti. Önce adama Q atın bir tane. Sonra dibine yani önüne geldiğinizde E Q atın. Böylece adamı rahatlıkla öldürebilirsiniz. Ben burada bir base atmak istiyorum ya da atmasam mı? Atmayalım hadi biraz daha dürtelim bunu. Birazcık şımaralım değil mi? Şımarmak istiyoruz. Hemen bak attığını anladığım anda geri çekildim. Şöyle kafasına vurdum bir tane. İstediği kadar agresif oynasın. Zaten base atacağım. Hiçbir şey yapamazsın sen bana. Hadi Allah. Ben gidiyorum. Kardeşim. Videoyu izledim bak şu ana kadar. Like atmadın değil mi? Hadi like at. Sık elimi like at.
Neden like istiyorum arkadaşlar? Ben bu kanalı yüz bin abone yapmak istiyorum. Like'lar sayesinde öneriliyor. YouTube'un algoritması böyle çalışıyor. Lütfen destekleyin. Destek. Sizden destek istiyorum. altı sıfır bir bir Aphelios bir sıfır altı, yani klasik sizde de oluyordur. Bot lane'imiz feedliyor. Peki biz ne yapıyoruz? üç sıfırız. Ultimiz falan var. Pırıltı almışız. Bir tane de buradan Alaz Cevher almışız. Oynuyoruz abi. O adam botta base atamaz benim olduğum oyunda. Şöyle bir E attım. O da hemen W'sunu attı bize. Base'ini her zaman bozun rakibin. Base atarsa eşya alır, daha güçlü gelir. Kesemezsiniz. Base attırmazsanız da kesebilirsiniz. Master Yi sanırım burada. Çünkü botta gözükmüyor. Bakıyoruz, gözükmüyor. Bence Aatrox Master'a iyi bir küfür etmiştir. Aynen, Master'ı şu an gördük. Artık daha rahat oynayabilirim. Tutuşturum gelince oynayacağım. Ağır yara lazım. Ultisinden çok can çekiyor. Yani şöyle diyebilirsiniz. Abi bizim, bizim karşımıza Aatrox geliyor, can çekiyor deli gibi diyebilirsiniz ama ben bakın adamı önce dürtüyorum, sonra ignite atıp öyle kesiyorum. Yani canını indirebildiğim kadar indiriyorum önce. Şöyle mesela girdim ben bu adama. Bay bay. Tutuşturu atmasam iyileşecekti, ölmeyecekti. Tutuşturun gücü adına. Neden ağır yara almıyorum? sekiz yüz altın veremem ağır yaraya oyun başında. Sizi çok geri düşürüyor ağır yara. Kesinlikle, kesinlikle önermiyorum. Tutuştur her zaman daha iyidir. Rakip Master'da gördüm. Bu kuleyi de alacağız şimdi. Şuraya bir E atalım. Stackler çok önemli değil. Benim için kule altınları önemli. Kule altınlarının hepsini ele geçireceğim. Az kaldı. Bir saniye kaldı. O da doğdu. Şimdi Master Yi top'a gelecektir. Keşke kuleyi alabilsem. Bence alamayacağım ama öleceğim ama yine de almayı deneyeceğim. Çünkü kule bottan giderse çok kötü olur benim için. Aldım. Hemen geri çıkıyorum bakın. Burada oynarsam beni haşlarlar. Şurada bir base'imizi atalım. Ne alacağım şimdi? Buradan teleport alacağım. Bu teleportu bir şekilde kullanacağız. Buradan da üçlü kuvvet alıp devam edelim bakalım. Buradan uzak görüş. Buradan bir totem. Bayağı güçlendik değil mi? Kazanacağız bu oyunu. Bekleme süresinde azalmamız bayağı yükseldi. Şuraya bir uzak görüş. Bakın burayı pushlarken her zaman yanda totemlerinizin olması lazım. Eğer burayı pushluyorsanız, bu hani şu an bulunduğum yeri pushluyorsanız şurada totem olması lazım. Burada. Biraz daha ileri gidiyorsanız şurada totem olması lazım. Bu aklınızda bulunsun. Bunu mutlaka kafanıza yapıştırın abi. Bu bilgi kafanızda duracak. Yavaş yavaş stackliyorum burayı. LeBlanc Swindler sıfır dokuz adlı adam geldi buraya. E atacaktır dönüp. O yüzden ben de hemen bu durumu anladım. Keşke kesebilsek ama olmadı. Totem bu arada adamı göreyim diye oraya attım ama büyük bir hata yaptım bence. Toteminizi diğer çalıya atın. Söylediğim çalıya atın. Böylelikle gank yemezsiniz. Bakalım mavi var mıymış? Burada bir Master Yi koşuyor ama.
LeBlanc'ı bekleyeceğim. Buradan geçebilir. Geçmedi. Emel Bozkurt geliyorum. Emel öldü Emel. Emel kardeşimiz bayıldı. LeBlanc. Gel LeBlanc hadi atla üzerime. Bir tane vurayım kafana. Agam siz delisiniz. Ben öldüm değil mi? Ejder çıkıyor. Bakın ejder varken ayrık ittirme yapabilirsiniz. Ejderi verip kule alırsınız. Güçlenirsiniz. Sonraki ejderlere yardıma gidersiniz. Bunu kullanın. Belki takım size şey diyebilir. Nasus neredesin? Falan diye böyle çıldırabilirler. Siz rahat olun abi. Kule altınları çok daha önemli. Ayrık ittirme bizim yaptığımız en güzel şey. Şu kuleyi de alabilirsem altı yüz altın gelecek. Alabilecek miyim acaba? Başladım vurmaya. Nautilus bayağı counterlıyor beni ya. Tamam. Aldım, hemen çıkıyorum. Kazma aldık bakın. Oradan ne alacağım sizce? Tahmin edin. Tahmin edin. Tabii ki omurga kıran alacağız. Onun için de biraz para lazım. Kaç para lazımmış? Biraz daha lazım. Bu parayı bir şekilde bir yerden toplamam gerekiyor. Şöyle göstereyim bu arada sizlere. Bitkinlik aldım. Bu arkadaşın iki kilo var. yüz elli altın veriyor. Vay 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 vay. Aatrox gel bir savaşak senle ya. Koridoru bu civarda tutuyorum ki rakip bana gelmesin. Gelirlerse ölme ihtimalim var. Hatta Master Yi bence burada bu adam bu kadar yürekli oynadığına göre. Master'ı bir haritada görebilsem oynarım buraya. Master bakın geri çekildiğinde bu adam da böyle bir geri çekiliyor. Yavaşlattım. Bence Master burada arkadaşlar. Bakın bu adam benden korkması lazım. Çünkü ben dört bir oynayan bir Nasus'um. Adam benden korkmuyor. Ya deli yani bilmiyor oynamayı. Öldü. Sanırım deliymiş ya. Vallahi deliymiş bu adam. Bir base'imizi atalım. Nautilus'ta birisi buraya geliyor. Gördüm haritada. Haritayı her zaman izliyorum bakın. Gözüm hep haritada. Burada bir savaş dönüyor ama o savaş umurumda değil. Ben vadi alacağım. Bizim amacımız görev kazanmak, oyunu kazanmak. Takım gibi böyle savaşmak değil. Biz sadece oyun kazanmak istiyoruz. Hadi dostlarım yapabiliriz bunu. Şu vadi ben bir alayım buradan. Omurga kıranımı da bitirdim zaten. Rakibi dümdüz edeceğim ya. Voli bunu çalarsa ama fena kavga ederiz onunla. Güzel.
Bakın şimdi Vadili inhibitor nasıl açılır? Oynat bakalım. Hemen gösteriyorum size taktiği. Geliyorsun abi buraya. Rakip zaten midde savaş yapıyor. Adamlar oyun kazanmak istemiyor. Adamlar savaşmak, eğlenmek istiyor. Biz ne istiyoruz? Biz oyun kazanmak istiyoruz. Vadiyi açtım. Bak Vadi kafasına atsın abi. Hop aldı burayı. Hemen burayı da alacak. Ama orada biraz oyalanıyor Vadi. Burayı da aldı Vadi. Vadi ne yapıyorsun? Vadi bizi trollüyor ya. Gerçekten her zaman yaşadığım bir şeydir bu, bu arada. Vadi beni trolledi. Neden gidip orada şey yaparken böyle şöyle vuruş yapar ki? Base'imizi atalım, bota gidiyorum. Bota gidiyorum. Yazdım hemen. sıfır altı sıfır bir. Yani Zilean çok kötü değil aslında. Ama bu adam sıfır altı. Bu adam iki dört. Bunların skorları kötü. Bu adam da beş üç. Biz bu oyunu kazanacağız. Bakın yedi bir bir, iki sıfır on, iki iki üç. Bunların skoru iyi yani. Bir tek şu ikisi kötü. Bunu da ben ezdim zaten. Alt koridordan devam edeceğiz. Buradan şöyle bir arındır aldım. Arındır neden aldım anlatayım. Eğer karşıma C C'li birisi gelirse arındır sayesinde kaçabileceğim. Aynı zamanda hayaletim var. Hayaletle de kaçabileceğim. Nautilus'u görüyoruz map'te. İlerliyor biraz üzerimize. Şimdi mesela şöyle bir şey yaptım. Buraya yardım için bir kişi orada orayı tutmak zorunda. Tutmazsa oradan oyun biter. Ben de burayı yarıyorum. Bizim takımda rahatça ejder alabilecek. Eğer birileri bana gelmek zorunda yani. Pingliyorlar. Gördüm pinglediklerini zaten. Hiçbir şey olmayacak bana burada. Şöyle kaçıyoruz abi. Aleti de bastım. Bizimkiler ejderi alsın. Ejderi almıyor ama bizimkiler yani. Yazık kafasına bizim takımın ya. Şuraya bir görüş totemi atıp ben alacağım ejderi sanırım. Abi ejderi de ben aldırıyorum. Her şeyi ben yapıyorum ya. İnanılmaz. Güzel aldık. Takım savaşına belki yardım edebilir miyim? Edemem. Çünkü çok kötüler. Bakın beş kişiyi üstüme çektim ejderi alsınlar diye. Adam beni flameliyor ya. Sen bizi baitliyorsun diyor. Komedi. Baron da verdik sanırım. Sıkıntı yok. Verelim. Sen bottasın, ne çekmesi? <laughs> Gerçekten. Neyse. Bir şey demiyorum ben ya. Ben buna nasıl anlatayım ki yani arkadaşlar? Deliye laf anlatamazsınız. Baron'u aldılar. Buradan şu kuleyi açacağım hemen. Hızlı bir base gelmiş Aatrox'tan. Deliyle deli olmamak lazım arkadaşlar. Bakın oyunun mantığını anlattım kısaca. Anlayana anlarlarsa kazanırız. Hepsi bana geliyor bu arada.
Mid'i aldık, ejder dönemedik falan yazıyor. Benim şurada bir gözükmeden base atmam lazımdı. Sanırım öldüm. Yo, ölmedim. Buradan devam edebilirim. Rakip takım da troll yapıyor şu an. Yani bana gelmeleri lazımdı. Savaş yapıyorlar. Ben de buradan ittirir kazanırım oyunu. Geri çıkın pingi atıyorum. Rakibin inhibitörü devreye girmek üzereymiş. Ben buradan yarmaya devam ediyorum. Adamlar orada savaşıyor. Zilean bak biliyor oynamayı. Zilean döndürmeyin adamları falan diyor. Bay bay. altı yüz elli altın. Şöyle attım flash'ımı, çıkıyorum buradan. Bizimkiler de midi arıyor. Adam tövbe tövbe. Adam yine Allah'a sövüyor ya. Bizimkilerin mid kulesini alması lazım. Ama bunu yapmak yerine öldüler. Mantıklı. Bir şekilde kazanacağız bu oyunu ya. Hep kötü takımlar da beni buluyor arkadaşlar. İnanır mısınız yani? Videolara çok emek ediyorum gerçekten. Yani normalde cidden bu videoyu çekmesem, hani normal oynuyor olsam ben bu oyuna uğraşmazdım. Salardım, kaybedelim derdim. Zaten F F falan atıyorlar. Midi iteceğim, ejder alın hepsi bana gelecek dedim. Şu anda ufaktan da bir gelmeye başladılar aslında. Açtım ultiyi. Bakın adamlar ejdere geldi. Ben buradan oyunu bitiriyorum. Bay bay. Ejderi alın bari dostum. Ejderi alın bari. Hem inhibitörü açtım, hem kulelerini aldım, hem de ejderi aldık. Gördünüz mü? Taktiği yazdım. Takıma dedim ki aynı anda pushlayacağız dedim. Hepiniz bota geçin, ben de taptan pushlayacağım dedim. Oyunu kazanacağız dedim. Bak bu adam yanıma geliyor abi. Kaybettirmek istiyor oyunu. Dinlemiyorlar abi beni şu an. Keşke dinlese o bizi. Şöyle bir geri çekilelim.
Öldürdüm. Abi ya hepsi bende ama. Bakın hepsi bende, bizimkiler oyunu bitirmiyor. Baron alıyor rakip. Mantıken doğru olan hareketi yapıyor. Ya şu Voli kardeşimiz o kuleyi açabilirdi ultisiyle. Açmadığı için şu an büyük sıkıntı. Geri çıkıyorum. Ya Jhin keşke anlasan beni ya. Teleport aldım. Minimum beyin kullanımıyla kazanabileceğimiz bir oyundayız. Şöyle bir inhibitörlerine doğru ilerliyorum. İnhibitörleri devreye girmek üzere. Aphelios hızlıdan bir base attı. Şurayı açalım. Adamlara zorla base attırdık abi.
Parçası olmak için yaşıyor.
Keşke buraya totem falan bırakabilseydim. yedi yüz otuz stack'imiz var. Ejder çıkıyor. Ben bu oyunu kazandıracağım dostum. Şurada base atan daha güvenli olsun. Şöyle bir ilerliyoruz ama çok tehlikeli bir yerdeyim. Burada totem varmış. Ben nasıl göremedim o totemi? Takıma dedim ki bota gider misiniz lütfen? Kazanacağız ne olur.
Yapışmışlığın aklı
Şu adam bir saattir golem kesiyor ya. Sabah akşam golem kesiyor adam. Cidden şu an bana işkence ediyorlar.
Hiçlikte anlam bulmaya ne kadar da hevesliler.
Buradan arındır alalım. Yine hepsi base atıyor.
Umarım LeBlanc gelmiyordur. Gelmiyorsa oyun bitti. Geliyormuş. Bitirelim oyunu. bir v dokuz budur. Beğeni atmayı unutmayın. Lütfen abone de olun. Hadi gelin hasar tablosuna falan bakalım ne olmuş görelim. Ben Zilean'ı honor attım. Bu çocuk beni anladı ve yardımcı oldu. Artı on sekiz L P. ona üç, iki yüz elli dört farm, on sekiz bin altın kasmışız. Nasus ile artı kazandın. Gelişmiş detaylara geldiğimizde yirmi üç bin hasar atmışız. Kulelere verilen hasara bakalım hemen. Kulelere on dokuz bin beş yüz hasar vermişiz. Gökdelen dikmişiz. Bakalım ne yazmışlar oyun sonu ekranında. Kolay diye yazalım. Biraz toksiklik yapalım bakalım rakip ne diyecek. Bana küfür edenler vardı. Kimdi acaba ya? Sanki LeBlanc küfür etmişti. Onu bir raporlayalım. Tekrardan izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Üye olanlar da şu anda ekrana gelmiştir. Onlara da çok teşekkür ederim. Maddi destekleri için öpüyorum. Sağ ol kaçar. Hoşçakalın. Bay bay. Adam yazdı ama kaybettiğim oyun akıl sağlığını kaybettik dedi. <laughs> Bay bay.